Selamünaleyküm abilerim, kardeşlerim. Tekrardan size merhaba. Yine YouTube'da böyle ara ara biz video çekelim. Çünkü istek var arkadaşlar. Abi videolarını özledik. Video çekersen iyi olur diye. Şimdi içten birleşim bir motorumuz geldi. Arkadaşlar şimdi bu motorun size hatasını göstereceğim. Motor crank dağıtmış arkadaşlar. Crank'ı bozmuş. Şimdi o crank'ı da göstereceğiz arkadaşlar. Ne hale geldiğini. Bakın zaten burada şimdi en ufak bir örnek göstereceğim. Bakın. Piston pernosunu görüyorsunuz. Yanmış, kararmış. Şurada baş parmağımın olduğu yerde. Bakın şurada da piston çizmiş. İçten birleşim arkadaşlar. Sonu her zaman vahim. Gördüğünüz gibi üst bilyeyi dağıtmış. Bilyenin haline bakın. Şurada da koldaki bozukluğu göreceksiniz. Karıncalanmayı. Parmağımın ucuna bakın arkadaşlar. Bir de şöyle bir şey var. Şimdi bunu artık tornacı mı yapmış? Hani içindeki şey Crank'ın pulu almış olsa kitlerdi ama motor kitlememiş. Bakın Crank'ın pulu yok arkadaşım bir tanesi. Gördüğünüz gibi şurada bakın sarı bir tane pul var. Burada pul yok. Bakın bunu çeviriyorum. Bakın iki tane sarı pul var. Gördüğünüz gibi. İçten birleşim arkadaşlar. İçten birleşim her zaman dediğim gibi bir yerde sizi bırakacak. Bu da şekile örnek olduğu gibi. Sözde bu motor yeni toplanmış ama Rebecca Cranklar gördüğünüz gibi. Rebecca Cranklarda da olmaz arkadaşlar. Orijinal crank olacak. Kolları bozuk olabilir. Roket marka kol takacaksınız. Canavar gibi başınızda ağrımayacak. İşte içten birleşimin ne zaman nerede ne yapacağı belli değil. Bakın gördüğünüz gibi sonra hüsran. Silindirin şurada ufak bir şey var ama çok önemli değil. Hafif tırnağa geliyor. Onu ufak bir honlamayla düzelteceğiz. Gördüğünüz gibi contalar patlamış. Görüyorsunuz arkadaşlar. Her tarafı yağ pas. Motorun crank mahvolmuş. Şimdi bu motor yine bize geldi. Geçenlerde de Peugeot uyumlu, Peugeot şase uyumlu mobilet yaptık gördüğünüz gibi. O motorumuz da canavar gibi oldu. Ama o kardeşimiz de yan sanayi malzemelerden bir motor almış. Yan sanayi malzemeler yüzünüzü güldürmez arkadaşlar. Özellikle crank. Söylüyorum, crank'ınız çok önemli. Crank ve blok orijinal olacak arkadaşlar. Veyahut da mesela bu blokların orijinali yok. Veyahut da düzgün yüzeyleri bozulmamış olacak. Yani yüzey birbirini öpecek ki hava almasın. Şimdi bu motorumuzu parçalayacağız. Yine bu kardeşimize aynı şekilde içten birleşim yapacağız. Tabi maliyetli bir iş olacak. Biz kendisine de söyledik. Çünkü içten birleşim maliyetli arkadaşlar. Şimdi ne olacak? Bu cranklar değişecek vesaire vesaire. Tekrardan bir sürü iş. Gördüğünüz gibi günah yani. Şimdi sökeceğiz bunu. Toplandığı zaman ben size yine videosunu atarım. Bu kardeşimize düzgün bir şekilde motor yapıp vereceğiz. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle arkadaşlar.